Evet, bu sayın seyirciler, Ankara'dan bağlanıyorum. Ankara Şentepe'den. Ben şöyle söyleyeyim. Bugünkü konumuz sıcaklık ve yani sıcaklık ve soğukluk arasındaki mesafe ölçümünden bahsedeceğim. Sıcaklık ve soğukluk arasındaki <coughs> mesafelerden bahsedeceğim. Yani sıcak olursa ne olacak, soğuk olursa ne olacak diye bahsedeceğim. Kusura bakmayın, videomu çekim yaparken biraz yükseğe taktım. Yani tripodumu yükseğe çıkarttım. O yüzden dolayı tripodum yüksekten çekiyor. Yani daha güzel olur diye düşündüm. İnşallah güzel olacağını düşünüyorum. Onun haricinde diyeceğim şeyler şunlar yani. Daha yüksekten çekim yapıyorum. Daha rahat olsun diye. <clears throat> Sizinle konuşmak istediklerim şey şu. Yani sıcaktan <coughs> bahsedeceğiz. Sıcaklıktan bahsedeceğiz. Sıcaklıktan bahsederken şöyle söyleyeyim. Çok sıcak olursa ne olur? Çok soğuk olursa ne olur? Mesela ben sesim etkileyebilir değil mi? Sesimi etkileyebilir. Şimdi nasıl ses etkiler? Mesela sıcak ses yaptığım zaman soğuk havadaki ses arasındaki fark. Öksürebilirim. Değil mi? Yani soğuk havaya çıktığım zaman öksürüyorum. Peki araştırmalara göre neden öksürdüğüm hani belli olduğum düşündüğüm zaman soğuk hava çarpıyor. Çarptığı zaman bademciklerim şişiyor. Yani değişim yaşıyoruz değil mi yani? Bir sıcak soğuk hava arasında değişim yaşıyoruz. Kış yazlar yani şöyle söyleyeyim yani gözümü takayım olmasa. Yani yazlar yani şöyle söyleyeyim, yazdan kışa geçerken bir mevsim değişikliği yaşıyoruz. Mevsim değişikliği yaşarken mevsim değişikliği yaşarken mevsim değişikliği yaşarken yani şöyle söyleyeyim yani mevsim değişikliği yaşarken mevsim değişikliği yaşarken nasıl diyeyim yani, bacağımı sallamam gerekiyor. Kusura bakmayın, bacağımı her videoda sallıyorum. Umursamıyorum gibi duruyor ama kusura bakmayın, özür dilerim. Yani mevsim değişikliği yaşarken de şöyle söyleyeyim yani bir mevsimi nasıl değiştirdiğimizi düşünüyoruz. Mevsimi nasıl değiştiğini düşünüyoruz. Kusura bakmayın, yanlış dille anlattım. Yani mevsim değişiyor. 1 derece değişiyor. 2 derece değişiyor. Yani sıcaklık değişirken ani değişimler yaşadığımız zaman hastalanıyoruz yani. Bunlara farkındayız. Yani kıştan yaza geçerken, yazdan kışa geçerken her zaman bir hastalık yaşanıyor yani. Grip olsun, öksürük olsun, ondan sonra nezle olsun.
Yani bu tür yaşamalar, şeyler gerçekleşiyor. Bir de şöyle söyleyeyim mesela. Esnedim, esnerken aklıma düştü. Uyku olsun mesela. Yani güneş ışınları gidince, ay gelince ayda uyuması daha güzel oluyor değil mi? Yani ayda uyuması derken yani hava kararınca uyuması daha güzel oluyor. Ama tepemizde de ay var. Güneş ışınları gitti. Yani amacımızı da burada tarif etmek, amacımız güneş ışınları tarif etmek yani. Ay, güneş gitti, ay geldi. Yani sönük bir havada uyuyoruz yani. Yani enerjinin olmadığı, dedikten sonra enerjinin daha düşük olduğu bir hava sistemindeyiz. Tabii enerji var mı? Tabii alışırsak bu enerjiye, ben geri çalıştım havalimanında. Yani bu enerjiye alışırsak bu enerjide de uyunabilir, bu enerjide de çalışılabilir. Ama bu enerjiyle o enerjinin arasında fark var tabii ki. Yani burada daha hızlı çalışıyorsun, orada daha yavaş çalışıyorsun. Yani diyeceğim şeyler böyle yani. Tabii gece çalışan insanlarla gündüz çalışan insanlar arasında fark vardır yani. Bunlardan bahsedelim. Yani mesela ben monoton çalışabilirim ama ya da monoton gibi gelebilir. Ama gündüz çalışan insan, mesela 2 sene gece çalıştım ben yani. 2 sene gece çalıştım mı alışkanlık deniyor değil mi buna yani? Alışkanlık. Alışkanlık nedir deyince yani alışkanlığın sebepleri nedir? Alışkanlık nedir? Yani 2 sene gece sırf yurt dışında gelen ışınlardan yararlandım yani. Aydan gelen ışınlar. Peki bu ışınlar bizi kaydediyor mu deyince Sahra çöllerinden bahsettik. Kaydediyor yani. Yansıma yapabilir. Tekrar bizi etkileyebilir. Yani etkilediği zaman sesimizi de etkileyebilir. Her tarafımızı etkileyebilir dedik değil mi? Çalışma hayatımızı hepsini etkileyebilir yani. Burada anlatmak istediğimiz şey neydi? Burada anlatmak istediğimiz şey farklı bir noktaydı. Yani burada anlattık. Dinlediniz. Sağ olun, Allah razı olsun. Yani dinleyen de oldu, dinlemeyen de oldu. Bu arada öyle de diyelim. Yani burada diyeceğim şey olay şu. Yani bir yerden bir yere geçerken yani mesela soğuk havadan sıcak havaya geçerken öksürük başlıyor dedik. Soğuk havadan, yok pardon. Sıcak havadan soğuk havaya geçerken öksürük başlıyor. Yani bu belirtiler öksürükle belli oluyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Tabii neden? Alışkanlık olmadığı için. Yani soğuk hava sıcak hava gelmiş. Sıcak hava geldikten sonra soğuk hava geçince yani değişime uğrayan şeyler hava durumu, sıcaklık, soğukluk. Yani bu değişimin sebep olduğu şeyler de hastalığa sebep oluyor. Peki soğuk havadan sıcak havaya geçerken neler oluyor? Soğuk havadan sıcak havaya geçerken yani şöyle söyleyeyim. Soğuk havadan sıcak havaya geçerken de değişim, yani grip Yani bahar gribi falan, hani yani onun gibi gripler oluyor. Bahar sendromu diyorlar. Bahar sendromu. Yani bu tür şeyler oluyor. Yani bunlara dikkat çekmek istedim. Yani dikkat çekmek istememin sebebi de tabii ki bunlar yani sıcaklık ve soğukluk arasındaki değişimler. Peki bunlar için ne yapılabilir denince yani kapalı havalarda sabit sıcak hava, yani kaloriferler mesela 24 dereceye ayarlanırsa 24 derece. Ama mesela 24 dereceye ayarlanırsa o zaman hastalık azalır değil mi? İş yerleri olsun, kapalı yerler olsun. Onun harici bunu dışarıda yapmak için ne yapıyoruz? Üzerimizi kalın giyiniyoruz yani. Mantıklı olarak. Yani bunlara değinmek istedim. Tabi bunlara değinirken de yani anlatmak istediğim şeyleri anlatmak istedim yani. Sıcaklığın bizi ne kadar etkilediği yani. Peki yani biri sormuş olsa da söylesem diye düşüneyim. Yani yemekleri nasıl etkiliyor? Tadını etkiliyor mesela. Değil mi? Sıcaklık olarak. Yemeklerinde sıcaklık olarak tadını etkiliyor. Sıcaklık olarak nasıl tadını etkiliyor? Yani bir çeşit mikroorganizmalar da kırıyor olabilir. Ama soğuk yenince tadı olmuyor mu diye sorsan, dondurma soğuk yeniyor mesela. Ama sorduğun zaman da bakteriler kırılsın diye sıcağa giriliyor. Çıkıyor ve bu arada mesela şöyle söyleyeyim yani bozulmaz, yani sıcak havada bozulan yiyeceklerle soğuk havada bozulan yiyecekler arasında fark var. Mesela dondurma eriyebiliyor ama dondurmadan bahsetmek doğru olur mu bilmiyorum ama ya doğru bir seçenek bize doğru yola çıkarır mı bilmiyorum ama mesela sıcak havada bahsettiğimiz şöyle söyleyeyim, sıcak havada süt kaynadı. Soğuk havada duran sütle sıcak havada duran sütün bozulması, yani bir arada fark var mıdır diye düşünüyorum yani. Mesela buradan yani mesela şöyle söyleyeyim. Bamya yemeği yaptık. Bamya soğukta duruyor. Bir şey olmuyor değil mi? Yani bir hafta durabiliyor, iki hafta durabiliyor. Kuruduğu zaman ya da kötü olduğu zaman yani ya onun durumundan belli oluyor yani. Ama bamyayı pişirip bir hafta, bir iki hafta bekletebiliyoruz muyuz? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani düzgün şeyler üzerinde anlatmaya çalışıyorum. O zaman olmuyor yani. Neyse, kapı annem açtı. Şu bir durdurayım. Evet. Yani burada sıcaklıkla soğuktan bahsettim. Sıcak hava ve soğuk havadan bahsettim. Annem de bu arada şey almış gelmiş. E, bana Alman simidi. Tadına baktım, güzel. Mükemmel. Çok sevdiğim bir yiyecek türüdür. Alman simidi. Soğuk bir Şimdi karşınızda da yiyorum. Ara vereyim. Bittikten sonra bağlanalım. Evet. Yani anlattığım gibi sıcak ve soğukla alakalı şeyler anlatıyordum. Pastayı da yedik. Bu arada bitti. Pastamız da güzelmiş ama. Neyse. Diyeceğim şeyler şunlar. Yani ben şöyle söyleyeyim. Videoyu da bu arada aşağı indirdim. Aşağıdan çekim yapıyorum. Biraz da şöyle döndüreyim. Ya da şöyle yapayım. Bir doğrulayım. Yani şöyle söyleyeyim. Güzel çıkayım, şöyle çıkayım istedim. O da oluyor ama bir takım terslikler meydana gelebiliyor. Kusura bakmayın. Şöyle söyleyeyim. Şurada tutturabiliyoruz. Evet, oldu herhalde. Oldu düşünüyorum. Telefon biraz ağır olduğu için kendini taşı tripod taşırken zorlanıyor yani, o yüzden dolayı. Telefonun ağırlığı yüksek herhalde. Yani o yüzden dolayı. İnşallah denmez diyorum. Ya sıcaktan soğuğa dediğim gibi sıcaktan soğuğa devam ederken yani devam ederken yani bu tür şeyler, hareketler görebiliyoruz. Yes. Anlık hareketlerde olduğu gibi sıcaktan soğuğa anlık hareketler yani. Anlık hareketlerden bahsediyorken anlık hareketler tabi bu da anlık hareketler. Yani bu da anlık hareketlere girebiliyor, evet. Ama konu olarak değiştirdim. Yani değişik anlattım. Yani sistemin yani anlatma tarzını değiştirdim. Anlattıklarımı değiştirdim. Yani bu şekilde anlattım. Ama böyle şekilde anlatmaya devam ediyorum. Dinleyenlerim olabiliyor. Oluyor. Yani anlık hareketler deyince tabii ki hepsinin içine alıyor. Yani yapacak bir şey yok. Bir de shorts paylaşıyorum. Shorts paylaşırken nedense herkes izliyor yani shortsları. Kısa olduğu için olsa gerek. Yani 400 kişi, 500 kişi izleyebiliyor yaklaşık olarak. Yani shortsları. O zaman da daha zevkli oluyor yani. Ama herhangi bir getirisi de yok tabii ki. Yani bu videoların hiçbirinin herhangi bir getirisi yok. Ben keyfim için paylaşıyorum yani ve anlatmak istediğim için. Yani siz de dinliyorsunuz keyfiniz için. Ben de aynı onun gibi anlatıyorum. Yani herhangi bir amacımız falan yok. İnşallah Allah muhafaza ederse bunu kitaplaştırırız inşallah. Böyle bir söz vermiyorum ama yani inşallah olur diye düşünüyorum.
Onun harici tripod kayıyor mu, ne yapıyor herhalde? Bir daha bakayım da bir durdurayım. Tripodu düzelttik, evet. Düzeltebildiğimiz kadar düzelttik. Yani fazla kurcalamıyorum, kırabilirim diye. Onun için elim biraz ağır. Onun için kurcalamak istemedim. Fazla benim bunlar hepsi ama olsun. Onun harici tripodu da gösteririm inşallah. Tripodu göstermeyi düşünüyorum. Onun haricinde bu sohbet, muhabbet işte böyle geçti yani. Yani sıcaktan soğuğa geçerken, soğuktan sıcağa geçerken amaçlarımızı anlattık. Başka ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Yani mesela ezan okunuyor, ezan sesini yani 12'de okunan ezan ses sistemi de değişik. Yani dini sistemleri de böyle. Mesela yani isterseniz video, yani hani söyleme tarzı değişiktir normalde. Yani hani haberlerde de bir öğlen öyle ezan okuyan kişi görmüştük, yani duymuştuk. O zaman onu anlatırken yani görmüştük. Evet, yani müezzin, onun adı müezzin oluyor. Müezzin, yani bir anda unuttum, kusura bakmayın. Unutmayayım inşallah bir daha. Müezzinlerin ezan okuma şekli bile farklı oluyor yani. Anlatabiliyor muyum yani? Saatlere göre farklı değişik <coughs> sistemler oluyor. Yani sanatçıların da böyledir. Ama tabi bu dini sistemlerde de var yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani dini sistemlerde anlatılmış zaten ama üzeri üstün körü geçilmiş gibi duruyor. Tabi her şeyine dikkat ederseniz ezan sistemleri de var. Ama mesela bu kilise sistemlerinde de vardır muhtemelen. Yani başka dini sistemlerde de böyle ses, dini sistemleri yani sesi olan yoga, mago gibi şey, yani yoga veya da başka şeylerde de vardır. Başka diyeceğim şey de mesela yani insanlar birbirini etkiler mi dediğimiz zaman sıcak soğuk havada etkileyebilir. Bunlar aklıma geliyor. Tabi bunlar doğanın şartları bana vermiş olduğu bir yetenek, yetki diyelim. Yani herkese muhafaza eylesin inşallah diyelim. Yani onlar herkes böyle bilgili olsun. Ama diyeceğim şey şu. Şimdi mesela müezzin diyoruz. Müezzin oğlu amcayı andık diyelim mesela. Müezzin oğlu. Sağlık Bakanı vardı ya bir ara mesela. Yani ismini de kullandık şimdi, kusura bakmayın. Yani kullanılabilir gerçi de onun ismi. Müezzinoğlu dediğimiz zaman müezzinleri etkiler mi? Dediğimiz zaman ister istemez etkileyebilir. Aynı isim, eş anlamlı isim. Ama Allah bizi korusun.
Allah bizi başkalarıyla yakıştırmaktan korusun, iyiden korusun, kötüden korusun derken böyle korumaları istersek yani duayla Allah bizi koruyacaktır. Tabi bunu ama anlatır şekli böyle yani. Bunun dini inanış şekli böyle yani. İnanış şekli böyle yani. İnanış şekli tabi biz buna inanıyoruz ama inanırken neye inanıyoruz? En bilimsel, yani bilimsel açıklamasına da inanıyoruz yani. Yani bu bunu etkiler mi? Tabi biz istedikten sonra istesen dağlar bile yıkılır diyor ya, Ferhat dağlar delmiş, aşmış gelmiş öykü ama belki gerçektir. Hani bilmiyoruz. Demek istediğim şeyi anladınız mı? Yani bunlar dediğin şey, bunun bilimsel açıklaması da var, dini açıklaması da var. Yani her yerde olabilir. Her yerde benzeri şeyler olabilir. Yani inanç sistemimizde de bu arada eşleştiğini yani. Anlatabiliyor muyum? Yani inanç sistemlerimiz içinde de vardır. Belki vardır, biz bilmiyoruz. Belki yani ezan sistemleri, müezzin, ezan okumayı bilmeyen mesela hocalar vardır mesela. Yani ezan okumuyordur. Bayanlar mesela ezan okunmuyor. Yani buna dikkat etmemiştir. Anlatabiliyor muyum? Ama mesela erkekler ezan okuduğu için buna dikkat edebiliyor. Dikkat ettiği için de yani burada mesela bu aradaki fark vardır yani. Fark var. Bilgi farkı var. Yani müezzinlikten de böyle bahsetmiş olduk. Müezzinlik birbirini etkileyebilir mi? <clears throat> Yani benim değineceğim, değinmek istediğim, değinmek Mustafa Bozbeyli benim bana başka neye değinebilirsin dersen 16 dakika olmuş video ama daha yani 16 dakika olmuş evet. Değinebilirim dersen değinirim. Yani neye değinirim? Mesela Recep dedik. Recep. Cep var sonunda. R çekiyor. Recep. Cebi etkileyebilir mesela. Bana göre bu böyle. Mesela halamın adı Hava. Hava. Hava, hava durumundan hava. Hava, yani havadan etkilenebilir. Havayı etkileyebilir. Yani tabi yansıdıkça etkileyebilir. Yansımalar ne kadar büyükse etkileyebilir. Ya hava durumunu nasıl etkileyebilir diye düşündüğün zaman yani bilmiyorum ama etkileyebilir diye düşünüyorum yani. Güner. İkinci halamın adı Güner. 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 Yani isimler böyle bilerek mi konulmuş bilmiyorum ama Güner. Hava Güner. Yani Güner. Günün erdiğinden bahsediyor. Yani gün er. Hava güner. Mesela isimler de böyle konulmuş hep değil mi? Yani ben yanlış söylemiyorsam, yani siz inanıyorsanız. Güner. İkinci halamın ismi mesela Döndü. Yani üçüncü halamın ismi Döndü. Yani burada isimlerden bahsediyorum. Döndü. Döndü. Yani döndü. Döndü. Mesela Güner döndü. Hava döndü gibi de olabilir. Döndü, döndü. Döndü'den sonra da Dursun amcam olmuş. Dursun. Yani dursun. Dursun. Hani dursun. Ölmesin, dursun. Yaşar. Bunun gibi yani. Dursun. Erkek olsun. Dursun. Tabi bunlar mesela bir önceki amcalarım da Sıtkı. O da veremden ölmüşler. Hani bu isimler konmuş.
Yani mesela yani gök tanrı dinlerinde böyle bir şeyler var ya. Anlatabiliyor muyum? Yani başka inançlarda böyle şeyler var. Yani bunlar isim olarak takıldığı zaman yani sahabelerin isimleri takılabiliyor. Mesela hani mesela böyle isimler takıldığı zaman ama bize Türk kimliğinde böyle bir isim takıldığı zaman farklı oluyor yani. Tabii Türklerden de bahsetmiştik Kur'an'da diyebilir miyiz? Yani bir takım şeyden diyebiliriz. Yani mesela ama gene de mesela Recep, Recep cebe etkiliyor. Yani biz de Türk olarak cebe etkiliyor. Ama başka bir şeye geçtiğim zaman, Arapçaya geçtiğim zaman ne etkiliyor onu bilmiyorum. Ama etkileyebilir yani yansımalar birbirine dua gibi etkileyebilir. Yani mesela ses yansıması yapıyor, dua etkisi yaratabilir. Yani burada da Allah'a inanıyoruz tabii ki biz. Yani Allah'a inanırken peygamberlerine inanıyoruz. Biz Allah'la görüşmedik, peygamberlerle görüşmedik. Yani bu tür yetkinliğimiz yok. Yani diyeceğim şey peygamberler Allah'la görüşmüş insanlar olabilir. Burada da bir tek Muhammed Mustafa Aleyhisselam'la Allah'la görüştüğüne inanıyoruz. Yani burada demek istediğim şey şunlar yani. Peki anayasada böyle bir şey var mıdır? Tabii ki. Orada da yapılmayacak, yasak olan şeyler diye yazılmış. Yasak olan şeyler yapılmayacak şeyler yani. Yapılmamasını istediğimiz şeyler. Yani burada yasak olan, yasaklı şeyler, yapılmayacak şeyler kimse yapmıyor. Duruyor. Durma konmuş yani. Yani yasaklanmış. Teşvik edilmemiş. Yani burada etki alanı yani şöyle söyleyeyim yani. Peki diyeceksin televizyon programlarını kınıyorsun mesela, kınıyoruz. Belki RTÜK'e de şikayet edebiliyoruz. Onlar niye böyle değil dersen. Yani televizyon programları niye böyle değil mesela. Onlarda yasak olan şeyleri gösteriyorlar mesela. Gülüyorlar, hangır diyorlar, zevk alıyorlar. Ya da ondan sonra ne bileyim daha tutuklanması gerekiyor, hapse gitmesi gerekiyor. Serbest kalmış, onu gösteriyorlar. Yani devletin açığını gösteriyorlar. Tabi burada yani devletin açığını gösteriyorlar derken yani tabii ki devletin açığı durduk yere devletin açığı değil de şikayet edilmemiş. Ya da mesela adam birini öldürmüş, gömmüş, kimsenin haberi yok. Yani kimsenin haberi olmayınca açığa da çıkmamış. Şikayet edilmemiş. Yani burada bir açıklık var. Nasıl açıklık var? Kanunen bir açıklık yok ama başka devletin kanunlarına göre açıklık olabilir ya da başka dinin kanunlarına göre ya da başka bizim dinimizin kanunlarına göre. Yani bir insanı görüyor musun mesela? Görüyorsun değil mi? Görüyorsun, tanıyorsun. Komşu olarak ziyaret etmen gerekiyor değil mi? Hani bu tür şeylerde buna ne oldu, ne yapılması gerekiyor? Ya da mesela imece usulü yerlerde, imece olan imece yani imece köy hani kitaplarımızda yazıyor imece usulü olan yerlerde. Yani bir insan ne oldu, ne yapıyor, ne ediyor? Hastaysa hastalığına çare dert yani hastaysa çorba götürülür verir mesela. Ya da götürülür ambulans aranır, ambulansa hastaneye sevk edilir. Yani Böyle bir şey varsa. Ama yoksa yani tasarruf edip biz onu hastaneye götürebilir miyiz derken götüremezsin. Böyle de bir şey var yani. Ama yani demek istediğim şey yani fazlası haram, azı helal. Azı helal, fazlası haram. Yani böyle şeyler var yani. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela biz de burada dereceden konuştuk. Sıcaklıktan konuştuk. Yani dini şeyleri çektik. Biz de kusura bakmayın, benim babam devlet memuru. Ben de laik bir insanım. Yani laikliğe inanıyorum. Yani burada yani laik bir olarak konuşmak istiyorum. Ama isimlerimiz böyle böyle anılmış. Yani mesela çoğu yerde döndüden sonra erkek olmuş mesela. Döndü koymuşlar, erkek olmuş. Yaşar koymuşlar, yaşamış mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Yani burada da yansımalardan etkilenmişler yani. Ama tabii ki burada yansımalardan etkilenirken tasarruf modunda da yani tasarruf da edilmiş. Yani mesela ne bileyim insanlara lakap da takılmış, böyle de kullanılmış yansımalar. Yani değişik değişik yansıma, yani ses yansımaları dua gibi kullanılmış. Duadan da bahsettik. Ama burada fazlası haram, az helal derken yani biz Türk'üz. Yani beyaz ırktan bahsedilmiş. Yani biz beyaz ırk diye üzerimize anlıyoruz. İnşallah doğrudur. Yani tabii ki Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz biz. Yani daha sonra Müslüman olmuşuz. Ama bu isimlere dikkat ettiğimiz zaman Hava, Güneş, Döndü, Dursun. Hani bunlara dikkat ettiğimiz zaman böyle gidiyor. Babamın ismi de Hanifi. Hanifi mezhebinden geliyor yani. Hanifi. Diğer amcamın ismi Burhan. Burhan yani Burhan. Burkan. Burhan ondan geliyor. Diğer amcamın ismi Ramazan. Yani ondan sonra yani tekrar Ramazan dini, Hanefi dini ismi de kullanılmış. Ama hani bir tek bunlar kullanılmış. Hani başkası mesela kardeşimin ismi Serdar. Serdar. Yani hükümdar anlamında kullanılmış. Yani böyle bir isim. Yani Muhammed Serdar tabii ismi, onu da söyleyelim. Muhammed Serdar. Yani Allah daha uzun ömür yaşamak nasip eylesin. Yani andık anılık diyelim. Yani bu şekilde gidiyor. Giderken de bu şekilde devam ediyor. Peki ne yapılabilir? Yani bu açıkta olan şeyler için. Yani Allah'ım bizi koru ya Rabbim. Kötülüğün şerrinden koru. Dualanabilir. Yani başka ne yapılabilir? Anayasa kanunları paylaşılabilir. Yani başta mesela Kurtlar Vadisi izlenirken tabii bir yansıtma, bir anlatma yapılıyor. Ama gerçekle ilgisi ve alakası yoktur deniliyor. Mesela bu arada sinirler alınıyor. Yani sinirler gidiyor. Gerçekle ilgisi ve alakası yoktur deyince. Kurtlar Vadisi'nin gerçekle ilgisi ve alakası yoktur o durumunu anlatıyor. Yani olayların çarpıştığını anlatıyor. Yani gerçekten alınmadığını anlatıyor. Bunun bir senaryo olduğunu anlatıyor. Yani biz gerçeği gösterip yani kişileri suçlayıcı, hani demek istediği şeyi anladınız değil mi yani? Burada kısaca anlattım yani. Gerçekle alakası yoktur demesi her şeyi değiştiriyor. Değiştirirken yani Yani hitap ettiği şey yani muktedir olduğu şeyi değiştiriyor yani. Gerçekle alakası vardır desek ne olur? O zaman hepsi tutuklanabilir değil mi yani? Bir iki kelime laf konuşmuş yani. İki kelime laf her şeyi değiştiriyor. Yani az çok fazlası haram gibi. Yani aslında yani onda var yani içerisinde. Yani azı fazla yani bu da böyle yani. Tabi derecelerden bahsettim. Sonra nereden nereye geldik? Konu ilgi ve alakamızı karıştırdı. İnşallah YouTube buna şey yapmaz diyelim. Yani buralarda anlattık, anladık. Yani 25 dakika oldu. Güzel bir video oldu. Dinleyenlerimiz inşallah 1000 kişi, 2000 kişi, 100.000 kişi olur. Olmaya devam eder diyorum. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Videomuzu burada sonlandıralım. Bu arada andıklarımızı da özür dileyelim. Andık. İnşallah onlar da dinlerler. İnşallah onlar da izlerler diyorum. Allah'ım onları korusun. Allah'ım bizleri de korusun. Yani böyle böyle dualarımızı ettik. Kapatalım. Başka yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.